Welcome.
Buton'a hoş geldiniz. Buton bir hızlı flört programı. Katılımcılar birbirleriyle tanışıp sohbet ederler. Ortadaki buton kırmızı yandığında her iki katılımcıdan biri düğmeye basarak flörtünü bir başka kişiyle değiştirebilir.
Bastı git buradan.
on dakika sonunda katılımcılar düğmeye basmazlarsa bir sonraki randevularının tamamını biz karşılıyoruz.
Oturmadan mı başladın?
Merhaba Ata Beyza ben de.
Merhaba, memnun oldum. Okuyor musun?
Okuyorum, öğrenciyim sen.
Ben de okuyorum. Hangi üniversite?
Ee, Bilgi'de okuyorum şu an.
Ben de Bilgi'de okuyorum.
Aa, hangi bölüm?
Aynen. Gastronomi ama şu an hazırlıktayım.
Aa, Kuştepe'desin.
Aynen.
Ben de Kuştepe'deyim.
Allah Allah.
Evet, iki yıllık okuyorum ben de orada.
Güzel. Ne okuyorsun?
Kaç yaşındasın?
<clears throat> on dokuz.
Hmm.
Sen?
Ben e-ticaret okuyorum. <laughs>
<laughs> Yaşa gerek yok mu?
Ee, yo yirmi üç yaşındayım. Ben yaşımla barışırım ya.
İyi, güzelmiş.
E-ticaret pazarlama okuyorum şimdi.
Aynen, güzel.
E, yemek yapmayı seviyor musun?
Severim yani. Varız yani, aynen.
Gerçekten. En iyi ne yemeği yapıyorsun? Hangi yemek?
Ne istiyorsun?
Menüde ne var?
Ne istersen.
O kadar gerçekten yapabiliyor musun?
Evet.
Ciddi soruyorum.
Gönüllü staj da yapacağım. Ceylan Interkontinental'de.
Başarılar.
Aynen.
Bilemedim mekanı çok ama başarılar. Tamam.
Olmazsa olmazın erkeklerde.
Olmazsa olmazı ne biliyor musun? Çözüm odaklı maskülen erkek.
İş bitiriciyim diyorsun ha?
İş bit yok ben değilim, o olsun.
Erkek için. Aynen.
Evet.
Güzelmiş.
Öyle misin?
Öyleyizdir herhalde.
Aha, hadi bakalım.
Ata, sence Beyza seni beğendi mi?
Beğendi ya, garanti. Ama yaştan biraz şey oluyor gibi sanki.
Ha, yaşlıyım ben.
Hayır. Sen beni küçük olarak şey yap. Yaşlı yap.
Ben yaşa sayı gözüyle bakarım, fazlası asla değil.
İnşallah bakalım.
Sen başka bir problem görmedin yani. Yaş, yaşa mı takılırdım sence takılsam?
Ya, sen takılsan yaş diye düşündüm.
Sen bir şey takıldın mı?
Yok, ben takılmam.
Ha. Deli ya.
<laughs>
E
E, hobilerin?
hobilerim neler biliyor musun? Her şey. Ben her şeyi denerim ama devamlılık sağlamam. Bu da sana karakterimle ilgili bir ipucu versin.
Terazisin o zaman.
Değilim.
Tamam, ben teraziyim.
Burçlardan anlar mısın?
Hayır. <laughs>
Ben Oğlak burcuyum ama burçlara da çok böyle yanaşmıyorum. Çünkü bu yükselen muhabbeti falan çok etkiliyor.
Aynen. Bir şey diyeceğim. Basma şeyi başladığını ben bilmiyordum. Ben basacaktım. Elim gitti hatta, gördünüz. Yalan da yok şimdi.
Oğlum niye okeyim diyorsun o zaman bana?
Ben makara Bir şey diyeceğim.
<laughs> Hayatı yalan ya.
Ciddiyim ama şu an ya. Siz gördünüz hepiniz. Elim gitti aslında da anlamadım ben kırmızıda basacağımızı.
Neden bastın Beyza?
Neden bastım biliyor musunuz? Emin gelmedi. Kendisine söylediği gibi eli gitti.
Merhaba.
Merhaba.
Beyza ben.
Ee,
Memnun oldum.
Hangi üniversitedesin?
Neden ilk bu soru?
Merak ettim.
Neden öğrenci olduğumu düşündün? Genç mi duruyorum?
Genç duruyorsun.
yirmi üç yaşındayım.
Yani okuyorsun. Son sene. Mi?
Evet. Ama iki yıllık.
Ha. Kaç, ilk üniversiteni yani.
Neyse. Yok, dördüncü üniversite.
Bitirdin.
Ama bir tane diplomam yok şu anda.
Niye bitirmedim hiç şimdi?
Değiştirdim birazcık.
Hadi ya.
Evet, fikirlerim değişti. E-ticarette pazarlama okuyorum şu anda.
Diğer üçü neydi?
İngilizce öğretmenliği, İngilizce öğretmenliği, pazarlama. Sen?
Ben bilgideyim. Gaz.
Aa, ben de bilgideyim.
Hadi canım.
Evet, hangi bölüm?
Gastronomi. Ama hazırlığım.
Kuştepe'desin. Ben de Kuştepe'deyim.
Kuştepe'deyim ya. Lanet okul.
Ben çok seviyorum Kuştepe'yi, niye öyle dedin?
Bir çevresi falan kötü.
Yok ya, hoş bir yer, samimi.
Yani bir sıkıntı yaşamadım da öyle diyorlar işte.
Yeni mi girdin? Yani kaç yaşındasın?
Buz. Ben yirmi.
Ha, sen de geç girdin.
Sen? yirmi üç. Ben geç girdim. Ben yurt dışındaydım.
Aa, neredeydin?
Toronto'daydım.
Yaşıyor muydun yoksa böyle bir
Spor bursum vardı benim. Kaleciyim.
kalecisin?
Hı.
Hangi takımlısın?
Ben Fenerbahçeliyim.
Ben de Fenerbahçeliyim.
Sen? Güzel. Maça gidiyor musun?
Şaka, sarı lacivert. Efendim?
Maça gidiyor musun?
Hiç gitmedim ama iki bin yirmi yılında Passolig aldım. Sonra Covid çıkınca gidemedim.
Aynen aynen aynen.
Evet. Ama basketbol maçına gittim. Basketbol sever misin?
Uzak ya. Yani severim.
Ama uzak.
Oynuyordum. Küçükken oynuyordum. Küçük.
Yani demek uzaklar, mesafeler senin aşkına engel.
Şöyle yani buradan kalkıp Ataşehir'e gidemem.
Vay, yok artık. Ben giderim.
Da- daha bugün trafik çektim.
İşte trafik olmayan toplu taşıma kullanırsak sürdürülebilirlik açısından daha iyi tabii.
Çevreciyiz ha. <laughs> Karbon ayak izi.
Evet, önemserim öyle şey.
Biraz aşkla ilgili konuşalım. Daha önceki ilişkileriniz hakkında konuşabilir misiniz?
Başla istiyorsan.
Uzun ilişkin oldu mu?
Hayır.
Aa, neden olmadı?
Ya olmasını istediğim bir ilişki vardı ama işte yurt dışı olaylar olduktan sonra olmadı. Devam ettiremedik.
Sana gerçekten mesafeler engel ya.
Ya çok yakındık. Yani aramızda bir buçuk kilometre falan var.
E niye olmadı yurt dışı deyince ben yurt dışına olmadı
Yani altı ay yani bir ilişki yan yana olur, anladın mı? Uzak mesafe tutmuyor.
Katılıyorum ya. Haftada bir görüşmeye okey misin?
Tabii.
Ben değilim.
Haftada bir hayır. Her gün.
Her gün.
Yani ciddi düşünüyorsam, ya bir ilişki ciddi düşünüyorsam her gün görüşürüm. Görüşmek zorundayım.
Katılıyorum. Nerede? Sen Ataşehir'de mi yaşıyordun şu an? Nerede yaşıyorsun?
Yok. Ben İncirli'deyim.
Orası neresi? Ben çok
Bakırköy. Sen?
Oo, Üsküdar.
Ş- Oha.
Haftanın dört günü de Gebze.
Haftanın dört gün Üsküdar'dayım.
Aa!
He.
Kesin benim olmadığım haftanın dört günüdür.
Anadolu Hisarı tarafındayım ya.
Niye?
Marmara Üniversitesi biliyor musun?
Evet, futbola mı oraya gidiyorsun kalecilik?
Aynen, futbol oraya gidiyorum.
Tamam, ben gelirim.
Ak- Akademi stadındayım.
<laughs> Takım çok yaşa. Tamam.
Eren'in tarzıyla ilgili ne düşünüyorsun?
Eren'in saçlarını beğendim.
Teşekkür ederim. Bonustum. Yeni kestirdim.
Yok, bonus beğenmiyorum. Bu çok hoş. Çok yerinde kafi.
Teşekkür ederim.
Ama tabii ki sana yakışıyor da olabilir, bilemeyeceğim. O yüzden bir şey demeyeceğim. Ama sporcu olman da çok güzel.
Çok çocuk. Çok çocuk gösteriyor.
Bonus mu?
Bonuslar. Şöyle bir şey düşün şöyle.
Doğrudur.
Kuzu.
Oo. <laughs> Çok tatlı.
Neden bastınız ikiniz de?
Büyüksün ya.
Küçük. Küçüksün. Hazır değilsin Eren.
Neye?
Evleneceğim ben.
O doğru ya. Yaş almış başını gidiyor.
Eren gitsin ya.
<laughs>
Yaşlı dedi. Bir dahakine yirmi diyeceğim.
Deme.
Tanıştığıma memnun oldum Eren.
Ben de teşekkür ederim.
Hadi ağlamaya başlamadan git.
Huu, çok gerginsin.
Evet. Merhaba, merhaba.
Merhabalar.
Beyza ben.
Yiğit, ben de memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Ne yapıyorsun, okuyor musun?
Okuyorum, evet. E-ticaret ve pazarlama okuyorum.
Süper. Hangi üniversitedesin?
Bilgi değil.
Ben de Boğaziçi Üniversitesi'ndeyim.
Aa, hangi bölüm?
Aynen, bilgisayar öğretimi ve teknolojileri eğitimi okuyorum. Biraz Manas Destanı gibi bölüm ismi ama olsun.
Hmm. Tam benim... Yok, yalandan bile yapamayacağım. Hiç anlamadım. Hiç bilgim olmuş.
Ya yazılım zaten kimsenin anlamadığı bir şey aslında.
Hmm.
Ama olsun. Ben zaten kendi şeyimi yapmıyorum. Kendi mesleğimi yapmıyorum.
Aa, ne düşünüyorsun?
Ben de YouTube'da editö- editörlük yapıyorum.
Aa, güzel.
Aynen öyle.
Kendi içerik mi yoksa kendi şeyini kanalın mı?
Şöyle e, kendi içeriklerim de vardı ama şu anda e, daha böyle ünlü isimlere editörlük yapıyorum. Onların programlarında arka plandayım. Ya dış ses olarak ya da editör olarak katkı veriyorum onlara.
Peki ileriye dönük olarak hep bunu mu yapmak istiyorsun?
Ya ileri dönük olarak aslında daha böyle ekran önünde e, insanlara hitap etmeyi düşünüyorum. Daha çok zaten spor medyasıyla alakalı bir şey yapıyorum.
Bayılırım spora.
Yiğit kıskanç olabileceğini söyledi. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Olabilir yani bence e, ikili ilişkilerde karşındakini yeni tanıdığında sıfır güvenle başlanır. Bence yüzde yüz güven verilmez ve karşındaki insana o güveni sağladıkça güvenirsin.
Bence de daha çok zaman geçirdikçe insana karşı güvenin oluşur.
Yani haklı. Ben mesela hiç güvenmem.
Ben de hiç güvenmem.
<laughs> Yok öyle değil yani şey em, insanlar herhangi bir şey sana hissettirmeden de yapabileceği için akışta kalıp çok fazla kıskanmamaya, güven problemlerini aşma. Tabii karşımdakinden bir şey bekliyorum yani.
İlgi alaka mı diyelim.
İlgi, alaka ve güveni mesela alakasız bir şekilde ben mesela görüntülü arıyorum aç dediğimde açabilecek birini istiyorum ki ben de rahatlayayım. Aynı şekilde ben de açarım yani.
Aslında tam olarak da ben birazcık şey e, nasıl diyeyim? Böyle üstüme gelindikçe birazcık kaçan tiptenim aslında ama Ee, yani tabii ki de duygusal bir bağ hissedersem sonuna kadar. Yani görüntülü de arasan sıkıntı yok.
E canım yani daha casual bir ilişkiden bahsetmiyoruz yani.
Hani şey yaparım. Aynen. Aynen.
Oldu ki e, güven problemin varsa sen de ararsın.
Daha ciddi olduğu zaman.
O da seni aradığında açarsın.
Tabii ki de tabii ki de.
Bu arada Beyza iri esmer erkeklerden hoşlanırmış. Sence sen böyle biri misin?
Beni tarif etmiş diye yorumlayabilirim aslında.
Ya utandım, Allah kahretmesin.
Düşünüyorum.
Yani e, şöyle e, ne yazık ki bundan normalde çok hoşlanmıyorum ama ne yazık ki bir tipim var benim.
Hı hı.
O tipinde bir takım psikolojiyle ilgilenir misin bu arada?
Ya psikolojide evet ilgilenirim. Ya stereotipinin olduğunu, her insanın bir stereotipinin olduğunun farkındayım.
Ha, sana stereotipimin aslında işte psikolojik bir sebebi olduğunu düşünüyorum. Çünkü böyle ben nedense daha maskülen bir erkek istiyorum ve çok üzülerek söylüyorum ki o mesela benden daha güçsüz bir erkekte ya da benden daha çelimsiz duran, zayıf ki ben bunu kabul ediyorum yani fiziksel olarak standartın üstünde olabilirim. O yüzden kendimden daha büyük birinin beni sahiplenmesini istiyorum. Bu benim hoşuma gidiyor.
Ya hak verebilirim sana bu konuda.
Dedi issues'um da masaya böyle koyarım işte yani.
Fark ettim evet çok sert bir şekilde şu anda masaya vurarak fark ettim.
<laughs> Ağlamaya başlıyorum, şaka şaka.
Ya
Barıştım ben bu durumdan. Sen ne- nasıl insanlardan hoşlanırsın Burak?
Yani ben nasıl insanlardan hoşlanırım? Açıkçası yani eğlen nasıl diyeyim? Daha çok böyle arkadaş ortamında hani daha eğlenebildiğim, e, kendini yanında huzurlu hissedebildiğim. E, yani bazı şeyler var böyle benim de stereotipimde. E, nasıl diyeyim? Örnek vermek gerekirse çok fazla takipçili olması ya da nasıl diyeyim böyle ortamların çok fazla sevilen ya da çok fazla konuşan insanı olmayacak aslında. Daha böyle sosyal insandan ziyade daha çok böyle e, nasıl diyeyim? Asosyale yakın da değil de nasıl diyebilirim buna, nasıl tanımlayabilirim?
Gece hayatın var mı?
Gece hayatım çok yok.
Hmm. Ne, ne sıklıkla dışarı çıkarsın?
Arkadaşlarımın doğum gününde desem çok daha doğru olur biliyor musun?
Aa.
Aynen.
Peki oldu ki böyle ilişkide olduğun insan
Beyza neden bastın?
ağlamak istedim. <laughs> Yok yok şaka. Neden bastım biliyor musun?
Hı hı.
Çünkü beni istemediğini hissettim.
Nasıl hissettim bunu? Nasıl karar verdin?
O bahsettiğin insanın ben olmadığıma karar verdim.
Yani hiçbir şey diyemem yani buna.
Benden o enerjiyi alır.
Ama şöyle yani sosyalden kastım şuydu açıkçası. Ee, nasıl diyeyim? Böyle sürekli nazar boncuğu dağıtan, böyle sürekli gülümseyen insanlara bir insanla da çok olmak istemem açıkçası ortamda.
Nazar boncuğu dağıtmak derken.
Yani nazar boncuğu dağıtmaktan hani çok böyle gülümseyen, çok böyle şey yapan, ee, nasıl diyeyim? Böyle ümi- ümit dağıtan insanlardan çok hoşlanmam açıkçası.
Ama şimdi gülen yüzü ümit diye lanse edersek hiç hoş olmaz.
Hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba.
Nasılsın, iyi misin öncelikle?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de teşekkür ederim. Adım Yiğit.
Tuğçe, ben de memnun oldum.
Memnun oldum Tuğçe. Okuyor musun? Hangi bölümdesin?
Evet, okuyorum. İngilizce öğretmenliği son sınıfım.
Süper, süper. Hangi okuldasın?
Yeditepe.
Yeditepe'de misin?
Evet.
Süper.
Ee, ben de Boğaziçi'ndeyim.
Sen? Süper.
Boğaziçi'nde bilgisayar okuyorum.
Son sınıf mısın sen?
Son sınıfım ben de. Tek bir dersim.
iki bin ikili misin o zaman?
Yo hayır, doksan sekizliyim.
Biraz geç kalmışsın.
Evet aynen, iki sene hazırlıkta birazcık vakit harcadım diyebilirim.
Neden öyle oldu? Ben İngilizce öğretmenim.
Ya şöyle aslında benim İngilizcem çok iyidir.
<laughs> Biraz alındım.
Yani sıkıntı yok ama e, sadece bir seneyi örneğin nasıl diyeyim bir aktivite vardı, ona katılmak için yurt dışına gittim. Euroleague'in aktivitesi vardı, ona katılmak için yurt dışına gittim. O yüzden yoklamayı veremediğim için hiçbir sınav aynen hiçbir sınava falan da katılmadım.
Bilerek bıraktım.
Bir sene öyle gitti. Bir sene de hiçbir şekilde çalışmadım ders. Birazcık üniversitenin tadını çıkarttım diyebilirim. Ondan sonra bölüme başladım.
İyi yapmışsın yani. Ben erkenden bitirdim, bir şey olmadı.
Aynen. Yani ben de yedi seneyi doldurmaya çalışıyorum. İşte bu sene son senem. Bu sene mezun olmayı düşünüyorum.
Ondan sonra
Onun haricinde de YouTube'da devam ederim diye düşünüyorum. YouTube'da çalışıyorum. Bir e, spor medyasındaki bir kanalda editör olarak çalışıyorum. E, orada devam ederim diye düşünüyorum açıkçası. Kendi işimi yapmam diye düşünüyorum yazılım.
süper ama alakasız gideceğim diyorsun.
Yani birazcık zaten girerken böyle hep şeydi aile tarafından işte yazılım yap, işte sen bilgisayarla çok ilgilisin vesaire. Ee, onun haricinde de ben aslında üniversiteye başladığımda yazılımla çok ilgim alakam olmadığını, e, daha çok böyle sosyal medya işte nasıl diyeyim spor medyasıyla alakalı olduğunu fark ettim. Ondan sonra o tarafa yöneldim. E, iş imkanları da buldum. İş imkanlarından sonra şu anda gayet iyi bir yerdeyim. Devam ediyorum yoluma.
Burcun ne peki?
Benim burcum Başak, senin?
Terazi.
Benim de yükselenim terazi. Öyle söyleyebilirim.
Tuğçe cimri erkeklerden hiç hoşlanmazmış.
Ya ben hiç aslında cimri değilim. Açıkçası sevdiğim kişiye karşı hep bonkör olmaya çalışırım. Eli bol bolumdur yani öyle söyleyebilirim.
Sadece sevdiğin kişiye karşı mı?
Yani açıkçası sevdiğim kişilere karşı daha böyle cana yakın, sevecen davranıyorum. Onun haricindeki insanlara daha böyle poker face davranıyorum.
Kahrolsun mu diyorsun?
Ya kahrolsun demem ama yani gözlemlerim açıkçası insanları. Ya çünkü günümüzde çok fazla böyle iyi insana rastlamak mümkün değil. Herkes çıkarı için bir şeyler yapıyor.
Ama herkese bir şans vermezsen nasıl anlayacaksın?
Ya şöyle şans vermeye çalışıyorum aslında. Poker Face'ten kastım o. İlk işte insanları tanırken sevecen yüzümü göstermemeye çalışıyorum açıkçası. Ama ondan sonra eğer kanım ısınırsa onlara karşı böyle en yakın arkadaşım ya da sevdiğim insan olabilir yani. Hiç sıkıntı değil benim için. Sen nasıl birisin?
Ben, benim de elim açıktır. O yüzden hiç sevmem cimrileri.
Hı, aynen.
O kadar.
Onun haricinde arkadaş, arkadaşlık ilişkilerinde nasılsındır?
Yani vericiyimdir genelde. Severim. İnsanları çok severim. Hümanist bile diyebilirim kendim için.
Hı.
Ama sevmediğim insanlardan nefret ederim. Yükselenim akreptir. Kin tutarım. Sinirli bir insanım eğer biri damarıma basarsa. Onun dışında da bayağı mutluyumdur genel olarak. Sinirlenmediğim sürece.
Sen de şeyi sezdim açıkçası ya. Böyle adil olmayan ortamlarda çok fazla bulunmamalısın.
Terazi burcundan mı çıkarım yaptım?
Evet, aynen öyle.
Hepsi herkes aynısını diyor ama öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok mu?
Tabii ben avukatlık bile okuyabilirim yani. Her türlü sahneye hazırım.
O öyle diyorsun, inanılmaz.
Evet.
Bana da öyle söylerler işte ya siyaset ya da keşke avukatlık okusaydın derler.
Tabii mahvederdim ortalığı yani.
Çok böyle aynen hazır cevap ve olaylara böyle hemen anında cevap verebilirim.
O yüzden şey yapabilirim.
Soğukkanlı mısın yani?
Ya olabildiğince soğukkanlıyımdır. Böyle panik durumlarında genelde o grubun soğukkanlı insanı ben oluyorum. Öyle söyleyebilirim açıkçası.
Hani gece sonunda insanları toplayan kişi misin yani?
Yani son dönemde öyle olmasa da evet, genelde hep öyleyimdir.
Neden son dönemde öyle değil?
Ya son dönemde genel olarak böyle bir salmışlık var hayatla alakalı. Öyle diyebilirim.
Depresif biri misin yani?
Yo, hiç depresif biri değilimdir. Çok eğlenceli biriyimdir. Zaten arkadaş ortamında büyük ihtimalle en eğlenceli insanı ben olabilirim.
Pozitif bir insanım ama aynı zamanda ortamın toplayıcısıyımdır yani. Hiçbir zaman tamamen ipleri bırakmam. Ama eğlenmeye çok önem veririm.
O zaman sen dağıtan biri olduğu zaman böyle ona karşı bir sinirlenirsin diye düşünüyorum.
Tabii ki. Hemen bir tokatlarım, kendine gel derim.
Aynen, anladım.
Tuğçe, sence Yiğit yakışıklı mı?
Hayır.
Biraz şey oldu ama
Benim tipim değil diyelim.
tamam, olur, okey.
Boy benim için çok önemli bu arada. Boyun kaç?
Boyum bir yetmiş sekiz ya da böyle daha uzun insanlardan hoşlanıyorsun diyebilirim. Ya açıkçası ben de böyle söyleyebilirim.
Evet.
Benim de hani çok fazla tipim değil.
Hı hı.
Ben basıyorum. Tuğçe seni bayağı alıyor.
Sonra basıp gidiyor muyuz?
Welcome.